Merhaba, bugün karavanların yakıt tüketimleri hakkında uygulamalı olarak göstermek istediğim kısa bir video hazırladım size. Öncelikle aracımız 2009 model Fiat Ducato. Yakıt tüketiminden bahsedeceğim. Şimdi yol bilgisayarını açıyorum. Arkadaşlar bu aracı şu an yakıt tüketimi 8.4. Peki 8.4 ama ne kadar kullanmışız? Onu da bir göstermek istiyorum. 1670 kilometre kullanmışım ve bazı kısımlarında su deposu doluydu, içinde yolcu vardı. Bazı kısımlarında sadece ben ya da bir kişiyle birlikteydim. 8.4 şu andaki yakıt tüketimi. Arkadaşlar yaklaşık olarak 3 ton 200, yani 3200 kilogramlık bir araç. 8.4 bence kötü değil çünkü bir arkadaşımın normal benzinli jipini sürdüm. O 10 litre yakıyordu mesela. Bu biraz sürmeyle de alakalı. Çünkü ben bir araç kiralama firmasından da araç aldım. Ben aldığımda araç 12,5 litredeydi. Ben sürünce 10 litreye düştü. Ben biraz sakin kullanıyorum. Bir de biliyoruz nerede frene basıp nerede gaza basacağımızı. Şimdi size boş bir araç hakkında bilgi vereceğim. O da bana ait bir araç. Bu araç ise Peugeot Boxer. Dışı hemen hemen aynı. Tabii ki bu 13 metreküp, o 15 metreküp. Ama onun boş hali. Yaklaşık 1 ton 100, 1 ton 200, bu daha hafif. Gene yol bilgisayarını açıyorum. Şimdi pardon, burada biraz şaşırabilirsiniz. Ben bayağı sakin sürüyorum çünkü. 6.4. Arkadaşlar bu arada ben belki beni biliyorsunuz bilmiyorsunuz, sürekli panel van kullanıyorum. Sürekli minibüs kullanıyorum. Benim normal aracım yok. 6.4 ile bu arada ne kadar yol yapmışım ona da bir bakalım. 272 kilometre yol gelmişim. Ortalamam 6.4. Arkadaşlar biraz normalden az yakıt tükettiriyorum ben araçlara. Bununla ilgili de eğer isterseniz bir video çekerim. Yani bir panel van nasıl kullanılır bir karavan ya da frene nasıl basmak lazım, ne zaman çalıştırmak lazım, bunlarla ilgili de detaylı bilgi veririm. Bu arada bu araç boş. Karavan olmayı yolunda ilerliyordu. Biraz benim zaman ve ekonomik planımda değişikliklerden dolayı bunu satışa koydum. Eğer düzeltirsem de bu aracı tekrardan karavan yapma niyetinde devam edeceğim.
Dediğim gibi yakıt tüketimi 6.4 çok iyi arkadaşlar. Bu arada bu benim 3. Peugeot Boxer'ım. Daha önce 11,5 metreküp L2 H2 dediğimiz. Daha sonra L4 H2 yani 15 metreküpünü sürdüm. Bu ise 13 metreküp. Arkadaşlar diğerleri de az yakıyordu. Yani şunu söyleyebilirim. Bu benim 3. Peugeot Boxer'ım. Elimden de 5-6 tane Ducato geçmiştir. Ducato'lar yaklaşık böyle 0,4 litre falan daha fazla yakıyorlar. Bunu söyleyebilirim. Tabii sürdüğüm araçlar genelde 2014 ile 2008 modeller arası. Yani yenileri süremiyoruz. Niye süremiyoruz? Çünkü yeniler karavana dönüşürken bir vergi çıkıyor. Karavana dönüşebilirleri alıyorum ya da onları sürüyorum. Karavan hallerini ya da boş hallerini. Genelde durum bu. Ve bu arada boşuyla dolusu arasında da 1-1,5 litre bir fark oluyor. Yani bu aracı ben karavana çevirsem 8 litrelerde yaktırabilirim. Biraz önce size söylediğim hesaba geliyor. Yani Ducato'dan 0,4 litre falan daha aza geliyor. Durum bu. Bu konu hakkında bilgi vermek istedim sizlere. Umarım faydası olmuştur. Herhangi bir talep ettiğiniz video varsa Temmuz ayında biraz müsait olacağım. İstediğiniz videoları da çekebilirim. İstediğiniz türde bilgi videolarını da çekebilirim. Hoşça kalın. İyi günler dilerim.